Monaco Galatasaray bir, Atletico Galatasaray Atletico bir, City sıfır. iki puan alır. on bir puan tamamlar. Benim düşüncem bu.
Yani City deplasmanından Guardiola'nın açıklamaları sonrası umudu kesmeye başladım açıkçası.
Evet, ben de.
Ee, yani çünkü son maçtan önce, ama şöyle bir şey var.
Bence formalite olacak o bu arada.
Son maçtan önce Real Madrid ve Bodo deplasmanları var. Yani Bodo'yu yener de Real Madrid deplasmanındaki,
Bodo yener. Bugün Leverkusen'i yener. İşi bitirir onlar. Zaten onların on puanı var.
evet, on oluyor, on altı oluyor o zaman değil mi?
on altı oluyor aynen.
on altı oluyor.
Beraberlik bile yetiyor onlara son maç.
Yani yine de orayı saymayayım şimdilik. Ee, Monaco deplasmanı bir veya üç, Galatasaray Atletico sıfır veya bir, City deplasmanı sıfır diyorum. Ee, yani on ila on üç arası bir puan ama on, ona daha yakınım yani.
Ona daha yakınsın.
Evet.
Ben de Monaco'ya bir diyorum. Atletico Madrid bir veya üç. City deplasmanında puansız olursa şaşırmam.